Tavuklu patates sandal için öncelikle güzel bir iç harcı hazırlıyoruz. İç harcı için biraz zeytinyağı koyduğumuz tavada kuşbaşı tavuk butlarımızı tuz ve karabiberle birlikte güzel bir renk alana kadar soteliyoruz. Daha sonra içine sırasıyla kuru soğan, kırmızı biber, yeşil köy biberi koyuyoruz. Biraz daha soteliyoruz. Rendelenmiş sarımsakları ekliyoruz. Birazcık domates salçası koyup iyice kavuruyoruz. Ardından rendelediğimiz domatesleri koyuyoruz. Kuru kekik, kuru fesleğen, pul biber koyuyoruz. Biraz daha soteleyip soya sosu ilave ediyoruz. Yarım su bardağı haşlanmış bezelyeyi koyuyoruz ve birazcık da karamelize ettiğimiz mantarı koyuyoruz. Tavuk suyu koyuyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Oyulmuş ve fırınlanmış patateslerimizin içine bu kıymalı harcı koyuyoruz. Bir beşamel sos yapıyoruz. Beşamel sos için tereyağını kızdırıyoruz. Unu birazcık kavuruyoruz. Üzerine süt koyup çırpıyoruz. Rendelenmiş muskat, karabiber ve tuz koyuyoruz. Bu beşamel sosu tavuklu harcımızın üzerine yerleştiriyoruz. Üzerine birazcık da rendelenmiş kaşar peyniri koyuyoruz. Ayrı bir yerde salça sos yapıyoruz. Salça sos için zeytinyağını ve domates salçasını güzelce kavuruyoruz. Tavuk suyuyla açıyoruz. Üzerine biraz daha döktükten sonra 200 derecelik fırında nar gibi olana kadar pişirip servis yapıyoruz.